Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı dersi, ders kitabı soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sayfa iki yüz yirmi yediden başlayarak diğer sayfaları işleyeceğiz. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda bize bir bölüm verilmiş. Romanın başlarında diyor Feride henüz İstanbul'dan ayrılmamışken Anadolu'daki hakkı, Anadolu hakkındaki düşünceleri, düşüncelerini ah kalfacığım diyordum. Kim bilir gideceğim yerler ne kadar güzeldir. Ben Arabistan'ı hayal meyal biliyorum. Anadolu herhalde ondan daha güzeldir. Oradaki insanlar bize benzemezlermiş. Kendileri fakirmiş fakat gönülleri öyle zengin, öyle zenginmiş ki hiçbiri değil fakir bir akraba çocuğuna, hatta düşmanına ettiği iyiliği başına kalkmamak, kalkmak, başına kalkmak mürüvvetsizliğinde bulunmazmış sözleriyle dile getir. Evet, romandan bir bölüm. Diyor ki Feride Anadolu'ya geçince hayalindeki bu köylere, bu köylerle karşılaşmış mıdır? Romanda bu konuyla ilgili belirlediğiniz bölümleri yazınız. Öncelikle hayır. Yani yazarın bize anlattıklarına göre, sergilediklerine göre hayır, karşılaşmıyor. Feride Anadolu'ya geçince arkadaşlar beklentisine uygun köylerle karşılaşmıyor. İnsanlarla karşılaşmıyor. Zor yaşam koşulları, yoksulluk, cehalet durumları ile ne yapmaktadır? Yüzleşmektedir. Özellikle Zeyniler Köyü en bariz örnektir. Köyün insanları eğitime ve öğretmene ilgisizdir. Feride hem doğal hem toplumsal sorunlarla mücadele etmek durumundadır burada değerli arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Feride diyor roman başında yabancı bir şehirde, yabancı bir otel odasında sırf bitip tükenmeyecek gibi görünen bir gecenin yalnızlığına karşı koymak için anılarına, anılarını yazmaya başlamıştır. Feride'nin hatıraları arasında sizi en çok etkileyen olayı yazınız diyor. Bu olayın sizi etkileme sebebini açıklayınız diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada bakın ben özgün dedim. Yani öğrenci görüşünü belirtir. Burada siz sizi etkileyen olayı, bölümü yazın. Fakat ben size bir e, bakış açısı sağlaması açısından Zeyniler Köyü'nde yaşadıkları zorlukları anlatabilirsiniz. İdealist bir kişiliğe sahip olmasını, kararlı bir tutum sergilemesini anlatabilirsiniz. Yani sizi etkileyen yön olarak. Doktor Hayrullah Bey'in fedakar tutumunu, tekrar Kamran'la kavuşmaları hususunda gösterdiği çabayı, mektup olayını hatırlayın. E, Feride'nin çocuklara sevgisini, mesleğine e, bağlılığı, bunları e, veya bunlardan birini, birkaçını ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde e, Hocanıza sorunun cevabını iletirsiniz. Gelelim beşinci soruya. Diyor ki, e, bu arada iki yüz yirmi sekizinci sayfada geçmiş oluyoruz. E, diyor ki Çalı Kuşu'nda olaylar ilk dört bölümde Feride'nin günlüğü şeklinde aktarılmıştır. Feride'nin günlüğünde sizi en çok etkileyen günü ve o gün yaşananları yazdı demiş. Burada da özgün olarak siz eserden hareketle bunu yazmalısınız. E, bu nedir arkadaşlar? Feride'nin Munise'yi sahiplendiği gün diyebiliriz. E, Feride'nin yetim bir çocuğu olan şefkati, e, onu sahiplenme erdem, erdemini göstermesi, e, onun yüksek karakterli bir e, kişilik olduğunu gösterir Feride'nin. Feride sevgi, şefkat ve kararlı davranışlarıyla insanların hayatına dokunmakta, onları değiştirmektedir sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla sizi etkileyen en önemli yön nedir dendiği zaman burayı ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Altıncı soruya gelelim bu sayfamızdaki. Siz de Çalı Kuşu'na benzer bir roman yazacak olsanız romanınıza hangi anınızla başlamak isterdiniz? Bu anınızı yazınız diyor. Arkadaşlar burada da özgün bir şekilde siz öğrenciler bir anınızı yazacaksınız. Mesela küçük yaşta yaşadığım ve hayatımda iz bırakan bir olay ile başlardım diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir kaza olabilir, bir ayrılık olabilir, gurbete çıkma olabilir, ölüm olabilir. Yani bir yakınınızın, bir tanıdığınızın ölümü olabilir, sizi etkileyen yaşamınızı. Bunlar olabilir. Bunu küçük yaştaki yaşadığınız buna benzer bir olaydan hareketle bir örnek anı yazacaksınız arkadaşlar. Yazılılarda da örneklerini sorabilirler bu anının. Örnek olarak şöyle bir giriş yaptım ben arkadaşlar sizin için. Bunu geliştirebilirsiniz. Mesela babamın çalışmak için gurbete gittiği günü hiç unutamam. Daha sekiz yaşındaydım. Hasta kardeşim ameliyat olacaktı ve bizim maddi gücümüz yeterli gelmiyordu onu tedavi ettirmek için. Vesaire vesaire. İşte babam bu yüzden gurbete çıktı çalışmak için, para biriktirmek için, kardeşimin ameliyatını gerçekleştirmek için vesaire vesaire, bunları artırarak bir anı yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada dediğim gibi özgün bir şekilde kendiniz küçük yaşta yaşadığınız ve hayatınızı etkileyen herhangi bir anıyı, bir kaza olabilir, ayrılık olabilir, gurbet olabilir, ölüm durumu olabilir vesaire vesaire. Bunlar bir deprem, yangın, sel felaketi olabilir, değil mi? Bunlar yaşamımızı etkileyen hususlar. Bunlardan birini anı olarak ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Sayfa iki yüz yirmi dokuza geçiyoruz. Arkadaşlar sayfa iki yüz yirmi dokuzda yedinci sorumuza geliyoruz. Diyor ki Feride'nin roman boyunca yaşadıklarına neden olan olay Kamran hakkında aldığı haberdir.
A. Siz olsaydınız Feride'nin Kamran'la yaşadığı bu sorunu nasıl çözerdiniz? Yazınız. Öncelikle arkadaşlar Feride'nin konuyu iyi araştırmasını isterdim. Yani iyi araştırmadan bu yargıya, ayrılık sürecine girmeyi istemezdim. Belki bir söylenti idi o olay. Gerçekten öyle bir ilişkisi yoktu diye düşünmek gerekir. İki, Kamran'la açık açık konuşmasını isterdim. Böyle bir durum var mı? Neden böyle bir durum var? Evlilik aşamasına geldik. Düğün yapacağız. Senin başka bir kadınla ilişkin olduğu söylentisi var. Bunu açıklar mısın? Açık açık konuşmasını isterdim. Üç, ön yargıyla hareket etmemesini sağlardım. Dolayısıyla bu maddeler eşliğinde Kamran'la yaşadığı sorunu çözmesi yoluna Feride'nin gitmesini isterdim. Ha, arada haber getirip götürenler varsa bunlar kötü niyetli olabilirler diye de düşünürdüm arkadaşlar. Onların sözlerine de e, kapılmaz ve onların sözlerini de araştırırdım. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bu da onların ilişkilerine zarar verebilir düşüncesiyle bu saydığım maddelere göre hareket ederdim değerli arkadaşlar. Bu şekilde ne yapmamız gerekir? E, ifade etmemiz gerekir. Gelelim B maddesine. Sizin önerdiğiniz çözüme göre roman kurgusu nasıl oluşurdu? Söyleyiniz diyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Feride ve Kamran'ın birlikte olduğu ve olayların ikisi çevresinde geliştiği bir kurgu olurdu diyebilirim. Feride Anadolu'ya gitmeyebilirdi. Kişilik özellikleri ortaya çıkmayabilirdi. Çünkü Anadolu'ya gitmesi, oradaki zorluklarla karşılaşması onun kişilik özelliklerini ne yapmıştı arkadaşlar? Ortaya çıkarmıştı. Eğer e, bizim önerdiğimiz çözüme göre yazarsak, bunları ortaya koymadığımız takdirde Feride'nin kişisel özellikleri ortaya çıkmayabilir. Bundan dolayı böyle bir kurgu oluşabilirdi. Bu şekilde bir ifade tarzı kullanabiliriz. Sizler de kendi bakış açınıza göre e, kurguladığınız, önerdiğiniz çözüme göre bir kurgulama yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Ve değerli arkadaşlar, sayfa iki yüz otuza geçtiğimizde Reşat Nuri Güntekin'in hayatı bizi karşılıyor. Bu bölümü okumuyorum. Sizler okuyacaksınız. Okuduğunuzu da kabul ediyorum. Aşağıda bir soru bizi karşılıyor. Tabii arkadaşlar, yazarın hayatı, eserleri, sanat anlayışını bilmemiz gerekiyor. Hem yazılılar için hem üniversite sınavlarında karşımıza çıkacağı için. Dolayısıyla bu bölümleri iyice okumak, öğrenmek gerekiyor. Evet, benim gözümden Reşat Nuri Güntekin bölümünde bize iki tane metin verilmiş ve bu iki metinden hangisinin yazara ait olabileceği bizden sorulmuş arkadaşlar. İki metne baktığımız zaman arkadaşlar, okuduğumuz zaman birinci metnin yazarımıza ait olduğunu ifade edebiliriz. Peki gerekçemiz nedir arkadaşlar? Niye böyle bir gerekçeyi ortaya koyuyoruz? Onu ifade ediyoruz. Niye böyle bir karara vardık?
Çünkü işlenen konuya baktığımız zaman, buradaki insan ilişkilerine baktığımız zaman, toplumsal sorunların işleyişini e, ve toplumsal sorunların ortaya koyuluşunu gördüğümüz zaman e, ve yazarın buradaki dil üslup özelliklerine baktığımız zaman birinci metnin e, yazarımıza ait olduğunu söylüyoruz. Sevgili arkadaşlar, gerekçemizi bu şekilde ifade ediyoruz ve böylelikle bu konuyu tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz uzun soluklu bir dersti bu. E, roman konusu e, buraya kadar iki yüz otuzuncu sayfaya kadar e, özellikle Çalıkuşu romanı. Burada çok fazla da ayrıntıya girmeden öz bir şekilde sizlerle bunları paylaşmış olduk. E, kanalımızda roman konusu ve bu öğretici, e, düzeltiyorum, öğretici ve sanatsal metinlerle ilgili, şiirlerle ilgili e, ders anlatım videolarımız da mevcut. E, anlamadığınız, eksik gördüğünüz noktaları oynatma listelerinden orayı da inceleyerek e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu videomuzla bu bölümü tamamladık. Yeni konularımıza, ders içi çalışmalarımıza geçeceğiz. Yani uygulama çalışmalarımıza geçeceğiz. E, şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yeni çalışmalarımızla sizlerle beraber olacağız. Kanalımıza abone olup beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Ee, henüz abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız çok mutlu olacağım. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Hepinize gireceğiniz sınavlarda, işleyeceğiniz derslerde başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.